Türkiye'nin en büyüğü neden bu kadar eleştiriliyor? Mega şehrin batısında yine onun gibi mega olan bir futbol mabedi yer alıyor. Atatürk Olimpiyat Stadyumu. Temeli 1999'da atıldı. 2002 yılında tamamlandı. Adını Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ten alan bu dev kompleks, İstanbul'un olimpiyat hayalleriyle inşa edildi. Modern ve fonksiyonel mimarisiyle dikkat çekti. Türkiye'deki en büyük futbol arenası. Ancak bu dev büyüklük bazen avantaja değil, dezavantaja dönüşüyor. En büyük sorunlarından biri futbol severlerle saha arasındaki uzaklık. Olimpik tasarım nedeniyle tribünler sahaya çok uzak. Bu da atmosferin dağılmasına neden oluyor. Stadyumun büyük bir bölümü üstü açık. Bu durum özellikle rüzgarlı ve soğuk İstanbul günlerinde seyirci konforunu düşürüyor. Tüm bu sorunlara rağmen 2023 UEFA Şampiyonlar Ligi finali gibi büyük organizasyonlara ev sahipliği yaptı. Milli maçlar, derbiler, Avrupa geceleri. İstanbul'da futbol varsa gözler hep bu statta oldu. Türkiye'nin uluslararası vitrine açılan penceresi oldu. Galatasaray'dan Başakşehir'e, Beşiktaş'tan milli takıma birçok kulüp burada ev sahibi oldu. Ama hepsi aynı şeyi söyledi. Atmosfer güzel ama ev hissi eksik. Dev bir hayaldi, büyük bir yapı oldu. Eksileriyle artılarıyla Türkiye futbolunun sembolü. Atatürk Olimpiyat Stadyumu. Bir yandan eleştirilen ama asla görmezden gelinemeyen bir futbol mabedi. Bir stadyum seni futbolun dev sahnelerinde gezdirmeye devam ediyor.